Bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayrağı. Arkadan kefenini, gömleğini sordular. Aman kalkar deyip üstüne taşlar koydular. Bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayrağı. Yiğidim hele anlatıver olup biteni. Sen dertli, vatan dertli oturup ağlayalım. Ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğidim hele anlatıver ver Ses ver yiğidim ses ver. Yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hep hayalinle oynaşıyorum. Kalkıp geleceğin ümidiyle yaşıyorum. Ses ver yiğidim ses ver Yoksa beni duyuyor musun? Sırtımda ardan bir gömlek Yılların vebali Ümitle ışıldayan gönlüm Seni bekliyor Kâh göklerde uçup yerlerde emekliyor Sırtında ardan bir gömlek Yılların vebali Her taraf harabeler, Baykuşlara bayram Köprüler bir bir yıkılmış ve yollar yolcusuz Gelip uğrayanı kalmamış çeşmeler susuz Her taraf harabeler, Baykuşlara bayram İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş yok. Tarihi yağmaladı bir düzüne tarihsiz, Değerler altüst oldu mukaddesat sahipsiz. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş yok. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi dirilgen, Beyaz atın üzerinde bir sabah erken, gözlerim kapalı ruhumda seni süzerken, Tıpkı, tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril, gel, gel.